Geldi geldi, vur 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 vur.
Bak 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 bak.
Vur vur.
Hop.
Aa, vur.
Bak şimdi
Dondu mu?
e, iki dakika yok.
Aa. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Granny'de bakalım neler yaşayacağız. Hadi hazırsak başlayalım.
Sen kaçarken geliyor ha?
E, masanın altına mı girsek ya? Masanın altına mı girelim?
Bunun hiç tozu yok. Bak bak.
Arkadaşlar. Ay şimdi onu kışkırtacağız. Kışkırtma yapacağız Allah. Ay kışkırtma yap. Bakalım gelecek mi? Bakalım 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 geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Arkadaşlar, arkadaşlar az sonra gelecek. Gelecek galiba, kapıyı açacak.
Kaliteli. Bakmayın.
Dudut, dudut, dudut. Ay geldi geldi. Ay elinde bir de sopası var. Arkadaşlar korkmayın sakın, masanın altına gelmiyor. Ay kaç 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 kaç.
Sen bunu motosikletle taşıyamazsın.
Kaçmamız lazım, buraya girelim. Ay, ay burada ne var?
Motosikletle taşıyor musun? Ne? Onu da uyanıyor motosikletle.
Hayır kaç, ses çıkardın. Ses çıkardık.
Nail abi satacağım sen arabayı şimdi.
Satacağım ya.
Anam geliyor mu?
Yine Honda alacağım ya.
Geliyor mu? Nerede şu anda? Nerede?
En yenisini alacağım.
Nerede bu? Biz aşağı inelim. Kanalizasyona mı gidiyoruz? Kanalizasyona gidelim arkadaşlar.
Hayır ya.
Ay arabanın içerisine girelim.
iki bin yirmi iki.
Arabanın içerisine giremiyor arkadaşlar.
Var.
Arabanın içerisine girelim. Saklanalım oraya.
Bir daha mı geleceğim sorun ya.
Arabanın içerisinde bizi göremez. Arabanın içerisinde bizi göremez. Bakalım gelecek mi? Bakalım gelecek mi?
Yaptırırım yaptırırım. Mecbur yaptıracağım. Ha, ne yapayım? Ben bir daha gelmeyeceğim usta.
Oo, arkadaşlar.
Niye?
Bakalım geliyor mu?
Hı.
Geliyor mu? Arkadaşlar.
İ M M mi? He.
Ay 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 ay.
He. Aynen.
Hı hı.
Gelmiyor mu?
Gelmiyor gelmiyor.
O zaman çıkalım çıkalım. Arkadaşlar gelmedi gelmedi gelmedi. Biz buradan kaçalım çıkalım.
Ses çıkartıyorum.
Ses çıkartalım. Allah gelecek galiba.
Ses çıkartalım ya.
Gelince hemen arabanın içerisine girersek ne olur?
Yakalar o zaman.
Yakalar mı bizi? Bir deneyelim, bir deneyelim, hadi deneyelim, deneyelim.
Evet yakalar. Hayır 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 hayır.
Deneyelim, yakalanalım, yakalanalım, yakalanalım.
Denemeyelim.
Gelsin bizi ses.
Bizim, bizim bir gün bir günde şey yapmamız lazım. Geliyor bak geliyor.
Geliyor, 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 geliyor. Çak.
Bak ona nasıl şey atacağım şimdi, fake atacağım bak. Gelsin o. Gelsin gel. Gel.
Kaç, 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 kaç.
Bek, bekle çok yavaş.
Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım ama. Ay çok korkunç bir şeye benziyor.
Bak gel.
Ay çabuk kaç, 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 kaç.
Gelsin o gelsin gelsin, hiçbir şey yapamaz.
Kaçmamız, kaçmamız lazım ama kaçmamız lazım.
Allah kimsenin yüzüne göstermesin. Bu ne ya?
Nasıl bir tip ya?
Korkunç. Çok korkunç bir
Yaptır usta.
Ben de Kudret abi.
şeye benziyor.
Yaptır.
Oy ay ay ay. Arkadaşlar.
Aa tuzak kurmuş ha çakal.
Tuzağına yakalanmayacağız biz tabii ki de.
Valla ben üç bin altı yüz lira normal
Hadi hadi la hadi be hadi be.
bin yedi yüz lira mı? sekiz yüz lira mı?
Kedi alıyordun değil mi?
İ M M yaptırdım.
Ay.
Saklan
Üstüne.
Karyolanın altına geliyor ama.
saklanalım ya. Ne?
Karyolanın altına gelmiyor mu?
Full oluyor.
Gelmiyor.
Yani sen ne zarar verirsen ver, karşılıyor
Bizi görürse şey yapar.
Gelecek mi bakalım?
sigorta.
Kaçalım kaçalım arkadaşlar.
Ne oluyor?
Allah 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 Allah
Ama ben daha bir
Ses
Allah Allah.
sene, benim senesi oldu mu?
çıkarttık. Buradan gelmez inşallah. Gel.
Yok. Kaç oldu? yedi sekiz ay oldu şu.
Bir anda karşımıza çıkacakmış gibi görünüyor. Ay kaç kaç kaç.
Ses çıkartayım mı?
Tabii parayı alıyorsun geri.
Ses çıkartalım.
dört beş lira anca olmuştur değil mi şimdi?
Herhalde o kadar oldu.
Bakalım gelecek mi?
Seni görebilir abi.
Burada görmez. Şur
üç bin altı yüz mü? üç bin sekiz yüz ne o zaman
Geldi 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 geldi. Allah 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 Allah.
Sorun yok, sorun yok.
ama artı bin sekiz yüz
Bizi göremiyor.
Bizi göremiyor mu?
lira daha var. İ M M için yaptım bunu.
Göremez.
Şöyle anahtar at bakayım bir. Aya.
Normal iki yüz
Aa, önemli değil o şimdi. Biz ne yapacağız? Bu, bu, bunlar
Şimdi bizi arıyor değil mi?
bizi arıyor.
iki yüz elli bin İ M M veriyor.
Evet.
Ne yapacaksın iki yüz elli bin İ M M?
Hemen kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaç kaç kaç.
İ M M
Mahzenin, mahzenin, mahzenin.
Kaza anında
Aşağı in.
Ne yapacağız biliyor musun?
karşı tarafı karşılama.
Mahzenin.
Şunu alacağız.
Dolaba mı?
Bak.
Aa.
Silah var bunun için.
Bir Mercedes'e vurdun, ne yapacaksın?
Arkamızdan bir de geliyormuş. Allah.
Gelsin gelsin, sorun yok.
Vuracak mısın onu?
Bu, buradan şey yapamıyor. Evet.
Onu vuracağız.
Hemen sen milyon ondan sonra
Bismillah.
Hadi bakalım.
Ben sınırsız yaptım böyle.
Gelince bir kafasına kafasına vuralım.
Vuracağız.
Kafasına kafasına vuralım.
Aynen.
Hadi vuralım.
ne olur ne olmaz. dört bin liralık arabada kaldı.
Ya kendi arabanı kartı atarsan tamam eyvallah.
Arkadaşlar, arkadaşlar Granny'yi öldüreceğiz.
Verirsin orada gider.
Granny'yi öldüreceğiz.
Tabii
E karşı
Granny'yi
gelirse.
tarafına çarpsa
bayıltacağız.
Bakalım.
karşı taraf gider sana şey yapıyor.
İki dakika boyunca.
Şurada da kitap var.
Dur bakalım Granny gelince biz Granny'yi bir öldürelim.
Belki ben şöyle ses çıkartayım mı?
Oy gel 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 gel.
Gelsin artık ya.
Kasko sigorta var.
Bir de aşağıdan geliyormuş. Ay.
Aşa yok aşağıdan gelemez.
Yukarıdan mı gelir? Arkadaşlar ben çok korktum.
Sen parmak ucuyla, yani göz ucuyla bir bak oraya.
Çok korktum.
Ben içmeyeceğim. İçmeyeceğim.
Hadi Granny çabuk gel. Hadi Granny çabuk gel.
Aslında iyi de o. Hadi içelim hadi.
Bir ses çıkartacağım.
Ben bir lavaboya gideyim ya.
Şuraya gelem.
Şey aşağıda var değil mi?
Alt kat.
Girem geçemedim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Granny gelemiyor. Granny bizden korktu. Granny bizden korktu korktu.
İstersen ön tarafa geçer.
Niye attın? Niye attın? Ses çıkarmak için mi attın?
Sandalye var.
Aa geldi geldi geldi.
Evet geliyor.
Vur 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 vur.
Bak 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 bak.
Vur vur.
Hop.
Aa vur.
Bak şimdi
Dondu mu?
e, iki dakika yok.
Aa Granny'yi öldürdük. Çabuk kaçın kaçın kaçın.
İki dakika yok Granny.
İki dakika boyunca biz artık Granny'yi öldürdük.
Granny.
Granny'yi öldürdük. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde Granny'nin tüm maceralarıyla karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.